Ergenlik bitti ama aknelerim ve izleri devam ediyor. Kurtulmak için ne yapabilirim? Herkese merhabalar, ben doçent doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ergenlik sonrası aknelerden bahsedeceğiz. Ergenlik sonrası aknelere biz erişkin aknesi diyoruz. Erişkin aknesi yirmi beş yaşından sonra devam eden veya benim ergenlikte cildim çok iyiydi ama yirmi beşten sonra akneler çıkmaya başladı dediğimiz aknenin tipi. Peki bunun tedavisi mümkün mü? Tabii ki mümkün tedavisi. Erişkin dönemdeki akneler özellikle iz bırakmaya daha meyilli olduğu için tedavisi oldukça önemli. Çünkü hem kahverengi kırmızı izler hem çukur izler bu dönemde yine kalabiliyor, kalmaya devam edebiliyor. Peki ne yapmalıyız? Cilt bakım rutini piramidimiz bu dönemde her zamanki gibi çok önemli. Neydi? Temizle, tedavi et, koru. Makyajımızı mutlaka gece yatmadan temizliyoruz. Bu gözeneklerin tıkanıklığını azaltıyor. Tedavi basamağında akne için kullandığımız ürünü daha çok tretinoin, retinoik asit, adapalen gibi ürünler tercih ediyoruz. Biz dermatoloji uzmanı olarak bunları reçete ediyoruz ve koru basamağında da nemlendiriciler ve gündüz güneş kremleri. Peki yıkama jelini nasıl seçebiliriz? Akneye meyilliyse cildiniz salisilik asit içeren temizleyici jeller seçilebilir. Tedavi et basamağında bir dermatoloji uzmanına başvurmak her zaman çok önemlidir. Ama bildiğiniz gibi tedavi et basamağındaki tretinoin, adapalen, retinoik asit gibi ürünler eczane ürünleridir. Az miktarda yavaş yavaş kullanılmalı ve gece uygulanmalıdır. Yapılan araştırmalar göstermiş ki tretinoin, adapalen, retinoik asit gibi ürünlerin düzenli kullanılması aknelerin oluşumunu azalttığı gibi iz ve çukur gelişimi riskini de azaltıyor. Koru basamağındaki nemlendiricimiz ve güneş kremimiz de cilt bariyerimizi onarıyor. Hem tedaviye uyumumuzu arttırıyor hem de bunların iyileşme hızını arttırıyor. Çukurlaşma izliyorsak mutlaka ağızdan tedavilere başlıyoruz. Genellikle izotretinoin dediğimiz ilacı kullanıyoruz. Çünkü çukur kaldıktan sonra, tamamen oluştuktan sonra tedavisi çok zor ve yüzde yüz geri dönüşü mümkün olmuyor. Bu nedenle aknelerin erken tedavisi çok önemlidir. Çukur ve iz bırakma riskini azaltır. Biz bu dönemlerde kırmızı izler çukur izlere dönüşmesin diye I P L, B B L, P D L gibi lazer tedavileri de beraberinde uygulayabiliyoruz. Sizin evde yapmanız gereken ise bu basamaklara çok iyi şekilde uygulamak. Salisilik asit gibi ürünler tonik veya yıkama jellerinin içinde uygulanabilir. Bunlar gözenekleri temizleyerek keratin atıklarının oluşmasını engellerler. Bunun dışında haftada bir ya da iki gün A H A dediğimiz alfa hidroksi asitle kimyasal peeling de yapılabilir. Bunların konsantrasyonlarına göre ciltte sürülüp bekletilen ürünler veya bir süre sonra yıkanan ürünler şeklinde kullanılabilir. Bu da yine cilt yenilenmesini hızlandıracağı için kist ve akne oluşumunu azaltacaktır. Retinoid grubundan, retinoid ailesinden ürünler ise söylediğim tretinoin, adapalen, retinoik asit gibi yüzün bir yarısına mercimek kadar başlanmalı. İlk hafta gece iki gecede bir uygulanabilir. Ağız çevresi ve göz çevresine dikkatli uygulanmalıdır. Bu bölgeler hariç bırakılmalıdır çünkü çok hassasiyet gelişebilir. Hassasiyet ve kızarıklık geliştiği durumlarda ara verilebilir veya dermatoloji uzmanına başvurulabilir. Düzenli uygulamada Bu cilt bakım rutininin etkisi ikinci aydan sonra göstermeye başlar. Bu nedenle düzenli uygulama bizim için çok önemlidir. Peki erişkin aknesi neden oluyor? Ergenliğin bitti, niye akne çıkıyor? Bunun altta yatan sebepleri polikistik over sendromu gibi durumlar olabilir. Bu nedenle adet düzensizliği, kıllanma artışı, saç dökülmesi gibi bulgular da eşlik ediyorsa ilgili branşın uzmanına başvurmak doğru bir seçenek olur. Fakat hastaların yüzde sekseninde altta yatan bir sebep bulunamıyor. Bunun da yapısal olduğu ve ergenlik aknesine meyilli bir cilt olduğu söyleniyor. Cilt keratin kisti atmaya daha meyilli bir cilt oluyor. Hatta ırksal araştırmalar yapmışlar. Bu durumun kuzey ülkelerde daha düşük, İspanya gibi güney ülkelerde ise daha yüksek olduğunu bulmuşlar. Bu nedenle tamamen altta yatan veya sizin kullandığınız bir ürüne bağlı olmayabilir ve cilt akne üretmeye de meyilli olabilir. Bunun dışında bazı hastalarım şöyle diyor. Ben hiç ellemiyorum ama iz kalıyor. Gerçekten ellemek ve sıkmak iz kalma riskini arttırıyor ama ellemeseniz de derin akneler, kistik akneler, yerleşim olarak daha alt bölgelerde bulunan büyük akneler iz bırakma eğiliminde oluyor. İşte biz burada iz kalmasın diye devreye giriyoruz ve bazı lazer cihazlarını erken dönemde uygulayabiliyoruz. Bu nedenle bu dönemde dermatoloji uzmanına başvurmak çok önemli. Peki akne oluştu ve iz çukurlar kaldı. O zaman ne yapıyoruz? O zaman da yine retinoid grubu kremlerin uygulanmasına devam edilmesi öneriliyor. Cilt yenilenmesini hızlandırdığı için. Fakat çukurlarda bunlar maalesef gözle görülür bir düzelme artık yapamıyor kremler. İşte biz burada fraksiyonel lazer, subsizyon, mezoterapiler, yağ enjeksiyonları veya bazı dolgu biyostimülan enjeksiyonları gibi dışarıdan uygulamalar yapıyoruz. Ve böylece çukur görünümünü yavaş yavaş azaltabiliyoruz. Ama yüzde yüz bir tedavi şansı olmadığı için akneyi erken dönemde tedavi etmek çok önemli. Peki yediğimiz içtiğimiz gıdalar arttırabilir mi? Yapılan araştırmalar glisemik indeksi yüksek dediğimiz basit şekerlerden zengin gıdaların akne oluşumunu arttırdığını göstermiş. Yine haftada iki üç kez antioksidandan bol sebze meyve tüketmenin de akne oluşumunu azalttığını göstermiş. Bazı kişilerde süt ve süt ürünleri arttırabilir fakat bunu herkes de aynı şekilde işlemediği gözlenmiş. O yüzden siz de kendiniz arttırdığını fark ettiğiniz gıdalar varsa kesmeyi deneyebilirsiniz veya diyetinizden çıkarabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki makyajlı uyumak, çarşafları değiştirmemek, bu tarz şeyler akneleri arttırabilir. Haftada bir mutlaka çarşafların değiştirilmesini ve havlunun da iki günde bir değiştirilmesini öneriyoruz. Makyaj düzenli olarak temizlenmeli. Makyajınızı hassas ciltler için olan misel sularla temizleyebilir. Üstüne yıkama jeli yaparak tüm makyaj artıklarından kurtulabilirsiniz. Çünkü makyaj artıkları da gözenekleri tıkayarak aslında akne gelişmesini hızlandırıyor. Bunun yanında egzersiz, düzenli uyku tabii ki tüm organlarımız olduğu gibi cildimize de çok faydalı. Bunu da ihmal etmeyelim. Özetle erişkin aknesi de ergenlik aknesi gibi temizle, tedavi et, koru basamaklarının düzenli uygulanması gerektiği bir akne tipi. Eğer kırmızı kahverengi izler veya çukur oluşumu varsa mutlaka dermatoloji uzmanlarına başvurmalı, erken dönemde tedavi edilmelidir. Ağızdan alınan kurutucu akne tedavileriyle ilgili videomu burada bulabilirsiniz.
Bu tedavilerin tüm yan etkilerini, etkilerini, nasıl kullanıldığını ve beraberinde neler uyguladığımızı bu videoda anlattım. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızı yorumlarınıza göre hazırlamaya gayret ediyoruz. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın.